Merhaba arkadaşlar. Birlikte oynayacağız. Pardon. Bir daha girelim hemen. Çok uzun yapacağım. Bir bölüm, iki bölüm yapacağım. Şey, Allah'ım. Her an. Şimdi buna tıklıyoruz, buna tıklıyoruz. Defans yoktur inşallah, tamam. Şöyle devam yapabilir miyim acaba ya iki santraforla? İki santrafor yakarım ben. 100 diyor oğlum. 90 jüzü varmış. İyidir. Benzema'da 100 yok öyle.
CDM değil. Of, 38 milyon. Çok iyi. 8 takım biraz daha olsun bulurum. Takım en azından biraz düzeltiyor. Bir Ronaldo'yu koysak. Ama çok yanlış Manchester United'dan. Yetmez. Bu sıra bir işlerin o zaman bu sıra alayım en olarak. Bir de burada kim arayayım son olarak. Bunu alma şimdi takımı kurayım. Hemen Fransalı orta saha. Gerek yok. Ya burada yemeği var mı ya? Vardı ama görmedim ben. Sanki. Tamam yokmuş. Böyle şey yapalım ben 95 bu 1. Şu 2. Şu 3. Şu 4. Şu 5, şu 6. Birsin. Sin. Dörtsün. Böyle. Kuşları özür dilerim bu arada. Bakayım bir. Şöyle bir de akar mıyım ben ya?
İtalya. Yok. Böyle oldu. Uçtu sanki. 99. Ay, şu anda. Şu lan nerede? Girard. Şöyle 190. Bak 190 ne oldu? Canım. Şu 8 mi? Hadi be bir artsın bari, bir iki tane artsın iki olacak. İkon çıkarsa ya. İkon çıkarsa. Şu an hala 190. İkon çıkarsa bitti bu iş. Bak ya hadi. Hayır ya, hayır ya, hayır ya. 190'da kaldım. Yani. Arkadaşlar videonun sonuna geldik. Bu güzel bir video oldu. Bir sonraki videoda görüşürüz.
Gülme be.